Merhabalar. Evet, Didim Efeler Mahallesi'nde dört artı bir ayrı mutfaklı, havuzlu, tam müstakil çok güzel bir villa tanıtacağız. Villamızın fiyatı on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Evet, villamız gerçekten konum olarak harika bir yerde. Efeler Villalar bölgesinin tam merkezinde üç yüz otuz metrekare arsa payına sahip. Normal arsalar burada biliyorsunuz iki yüz kırk ile üç yüz metrekare arasında ama burada otuz metre daha büyük bir arsaya sahibiz. dört artı bir ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı mükemmel bir villadan bahsedeceğiz size. Evet, havuzumuz oldukça uzun. Gayet güzel bir havuzumuz var. Normal otopark girişimiz orası, yaya girişimiz burası. Önümüz geniş bir cadde. Cephemiz büyük olduğu için iki tane ayrı giriş verebildik buradan. Evet, buradan yaya girişimizi sağlıyoruz. O taraftan da otoparkın girişi, yani aracımızın gireceği bölge. Gördüğünüz gibi dedik havuzumuz çok uzun diye. Gayet yeterli bir havuzumuz var. Binanın dış görseli çok güzel. Mineral sıva uygulaması var. Gri ve beyaz deta- detaylar var burada. Ee, araç buraya, iki tane araç rahat rahat girebilir. Büyük aracınız varsa o da buraya rahatlıkla girebiliyor. Yukarıda böyle ışın kırıcılar, güneş kırıcılarımız var. Onlar da güzelce süslenmiş, aydınlatmaları da yapılmış. Evet, binanın dış cephesinde mineral sıva uygulaması var dedik. Böyle kalın detaylı, e, gayet güzel olmuş. Görüntüsü çok güzel. Yani e, evin içi de harika. Görüntü de mükemmel. Evet, burada bir peyzaj uygulaması yapılmış. Çok peyzaj alanları bırakılmıyor. Her villa, villamın şeyde, e, videomuzda zaten söylüyoruz nedenini. Evet, burada bir barbekü alanımız tezgahıyla beraber her şeyi hazır vaziyette. Pırıl pırıl bir villa burası. Evet, kalorifer sistemi hazırlanmış. Yine peyzaj detayımız burada da var. Burada da böyle küçük iki tane ağacımız var. Onlar da böyle etrafı taşlarla süslenmiş, gayet güzel bir görüntüye sahip. Evet, villamızın girişi buradan. Akıllı sistemli bir villa. Gördüğünüz gibi burada hemen girişte kontrol panelimiz var. Böyle kapımızı da kapatalım. Bu kontrol paneli yardımıyla aydınlatmaları, alarmı, suyu, klimayı bunların hepsini ekletip sonradan ekletip e, isterseniz akıllı sisteme de bağlayabiliyorsunuz. Evet, girişte çok büyük bir holü var. Burada ayakkabılık vestiyer alanımız var. Gözlerim yandı şeyden. Güneşten bir anda içeri girince karardı bir an dünya. Evet, burada ortak kullanım gayet büyük bir banyo tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi rahatlıkla hareket edilebiliyor. Böyle küçüklerden değil, oldukça da büyük yapılmış. Çamaşır makinesi için bir alan oluşturulmuş. Buraya da kurutma makinenizi rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Evet, alt katta odası var. Ayrı mutfağı var. Salonu ayrı. Yani çoğu villada göremeyeceğiniz özellikler var. Hem ayrı mutfak olup hem ayrı bir odası olan çok villa görmedik. Burada var. Evet, burada oldukça büyük bir yatak odası var. Yatağınız böyle geliyor. Karşıya dolabı rahatlıkla koyabiliyorsunuz. T V içinde yerleri hazırlanmış. E, klima tesisatımız da hepsi duvar içine gizlenmiş. Tekrar kırım döküm işlemi olmayacak. Şurada klimaların geleceği yerlerde şurada hazır.
Burada sanırım internet kablolarının olduğu yer. Buraya da ekstra sonradan bir dolap koyabilirsiniz. Onu gizleyebilirsiniz. Evet, buradan ayrı mutfağımıza geçelim. Mutfağımız ve salonumuz havuz tarafına doğru bakıyor. Bu da çok büyük bir artı. Evet, gördüğünüz gibi mutfağımızda oldukça büyük, yemek masasını burada değerlendirebilirsiniz. Buraya yemek masası çok rahat sığar. altı kişilik ya da sekiz kişilik bir yemek masası rahatlıkla sığabilecek tarzda bir mutfak burası. Yine ağırlıkla beyaz detaylar. Tezgahımız gri renkte, çimstone tezgah. Tavan aydınlatmaları gerçekten süper olmuş. Tertemiz yapılmış. Alçıcının eline sağlık. O kanalları açanın, elektrikçinin de eline sağlık. Evet, şimdi salona doğru geçelim. Salonumuz da oldukça büyük. Yani hem ayrı mutfak hem bir oda olup hem bu kadar büyük salon gerçekten nadir. üç yüz otuz metrekare arsaya yapılan en güzel projelerden bir tanesi. Fiyatımız da on dokuz milyon yedi yüz elli bin lira dedik. Koltuk takımlarımızı böyle atıp T V karşıya koyabiliriz. İster buraya koyabiliriz. Müteahhit iki tarafta da yer bırakmış. Yani konumlandırma açısından hangisi sizin için uygunsa o şekil yapabilirsiniz. Evet, şimdi alt katı böylece bitirmiş olalım. Şu koridoru böyle şöyle çek. Gerçekten çok ferah bir koridoru var. Girişte antre mükemmel. Evet, şimdi üst kata doğru çıkalım. Sen benden biraz sonra çık. Biraz bekle. Evet, şimdi gelebilirsin. Merdiven detaylarımız da çok güzel. Güzel mermerler seçilmiş. Ev içine uygun. Burada şimdi müteahhite sesleneceğiz. Bu avize buraya olmaz abi. Bunu değiştirelim abicim. İlhami abi bunu değiştir abi. Biraz daha şöyle modern bir şey olsun. Bu çok böyle küçücük kalmış orada. Ama yine güzel. Eline sağlık. Yine tavan aydınlatmaları, o araya atılan spotlar hep birbirinin simetrisi şeklinde gelmiş. Güzel durmuş. Evet, şimdi buradaki odamıza bakalım. Odamız oldukça büyük. Çift kişilik yatağı, dolabı da bu şekilde rahatlıkla koyabilirsiniz. Ee, burada priz detaylarına da dikkat ettim. Bayağı da bir priz bırakmış. Yani priz bizim için çok önemli. Bunların hepsi de fazla fazla konulmuş. Hiçbir şeyden kaçılmamış. Evet, arka balkonumuz. Çok büyük bir balkon var arkada. Mecbur yönetmelik gereği bu balkonları yapmak zorundayız. Yoksa çok kullanıldığından değil. Bunlar odanın içine girse bence daha iyi olur ama maalesef belediyemizin vermiş olduğu kararlar bu şekilde. Evet, buradan devam edelim. Ön tarafa bakan bir diğer odamız. Yine yatağımız bu şekilde, dolabımız karşı tarafa doğru geliyor. Gerçekten oldukça büyük bir yatak odası. İçinde kendine ait bir ebeveyn banyosu var.
Yani evde hiç küçük hiçbir şey göremedim. Sadece merdivenin üstündeki lamba küçük. Onun dışında evin her tarafı gerçekten çok büyük. Kalabalık aileler için ideal. Önümüzde marketimiz de var. Yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz marketinize. Evet, bu şekilde bu odayı da bitirdik. Burada ortak kullanım bir banyomuz var. Evde banyo, tuvalette fazlasıyla yeterli. Gördüğünüz gibi hepsi de çok büyük, çok güzel, çok zevkli malzemeler kullanılmış. Evet, son odamıza doğru geliyoruz. İki odamız ön tarafa, bir odamız arka tarafa doğru bakıyor. Burası da oldukça büyük. Buraya da çift kişilik yatağımızı, dolabımızı da şu şekilde koyup karşıya da televizyonumuzu rahatlıkla koyabiliyoruz. Doğramalarımız çok büyük. Dedik otomatik şey var, e, pergole sistemimiz falan her şeyimiz hazır. Akıllı ev sistemimiz var çünkü burada. E, pencerelerde oldukça bonkör kullanmış müteahhitimiz. Evin içi aydınlık, zaten içeride kullanılan renkler de çok güzel olduğu için e, içerisi gerçekten çok ferah. Evet, biraz önceki odadan da bu balkona çıkılıyordu. Buradan da bu balkona çıkılıyor. Gördüğünüz gibi biraz önce şu odayı gezmiştik. Şimdi aynı farklı odadan yine bu balkona çıkış yapabiliyoruz. Gayet oldukça geniş bir balkona sahip. Ön cephe gördüğünüz gibi önümüz açık. Herhangi bir önümüzün kapanma riski yok. Zaten yapılan binalar belli. Bu arası yol. Burada bir otopark girişimiz vardı. Orada yaya girişimiz vardı. Didim Efeler Mahallesi'nde dört artı bir ayrı mutfaklı üç yüz otuz metrekare arsa içine yapılmış bu güzel villamızın fiyatı on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.